Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için ıspanaklı pasta yapacağız. Evet, doğru duydunuz, ıspanaklı pasta. Asla ıspanak tadı ve kokusu olmuyor. Bu lezzete çok şaşıracaksınız. Hadi başlayalım. Öncelikle bir tencereye su alarak kaynamaya bırakıyoruz. Kaynayan suyumuza saplarını ayıkladığımız, sadece yapraklarını kullanacağımız iki yüz elli gram kadar ıspanağı koyarak sadece üç dakika haşlıyoruz. üç dakika kadar haşladığımız ıspanakları suyunu süzerek soğuk suya tutup tekrar süzüyoruz. Artık pasta tabanı yapmaya geçebiliriz. Öncelikle ıspanaklarımızı püre haline getireceğiz. Çok hafif sulu kalmaları önemli değil, bu daha iyi çekilmelerini sağlayacaktır. Dipte kalan suyu özellikle ekliyorum ki daha kolay çekilebilsinler. Hadi bızlatalım. Evet, püremiz hazır. Şimdi pasta tabanımızı yapmaya başlayabiliriz. Öncelikle üç yumurta ve bir su bardağı şekeri bir kaba alarak köpük köpük oluncaya kadar iyice çırpıyoruz ki yumurta kokusu olmasın. Aynı bu şekilde görünmeli. Beyazlaşmış ve köpük köpük. Daha sonra bir çay bardağı süt ve yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Püre haline getirdiğimiz ıspanakları da bu aşamada ekliyoruz.
Hadi çırpalım. Kekinizi hazırlarken bu sırada fırınınızı yüz seksen derecede ısıtmaya başlayın. Önceden ısıtılmış fırın kekinizin daha iyi kabarmasını sağlayacaktır. Şimdi iki su bardağı una bir paket kabartma tozu ekleyeceğiz. bir paket de vanilya ekleyeceğiz. iki su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Hadi karıştıralım. Karışmayan kısmı da spatula ile alttan üste karıştırarak homojen bir karışım haline getiriyoruz. Ve kek kabımıza boşaltıyoruz. Kek harcımızı yüz seksen derece önceden ısıttığımız fırında kırk dakika pişireceğiz. yirmi dakikadan önce fırını açmayın. kırk dakikaya yaklaşırken kürdan testi yapabilirsiniz. Kekimiz pişerken o sırada kremamızı hazırlıyoruz. Bir tencereye beş yüz milim yani iki buçuk su bardağı süt, bir çay bardağı toz şeker ve dört yemek kaşığı un ekleyerek koyulaşıp köpük köpük kaynayıncaya kadar sürekli karıştırıyoruz. Kremamız koyulaşıp kıvam aldıktan sonra altını kapatıyoruz.
Kremamızın altını kapattıktan sonra bir yemek kaşığı tereyağı, bir paket şekerli vanilin ekleyerek krema tereyağını iyice yiyene kadar karıştırıyoruz. Tereyağını kremaya iyice yedirdikten sonra kremayı soğumaya bırakıyoruz. Evet, kekimiz hazır. Kekimizi kalıptan çıkarmadan önce on beş yirmi dakika kadar ilk sıcaklığını atmasını bekleyeceğiz. Daha sonra kalıptan çıkaracağız. Yoksa kekimiz parçalanır. İlk sıcaklığı çıkan kekimizi kalıptan çıkarıyoruz. Kekin üst kısmını daha sonra pasta süslemesinde kullanmak için alacağız. Şimdi kekimizi iki ayrı parçaya böleceğiz. Araya kremayı sürebilmemiz için bunu yapmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi iki eşit parçaya böldük. Soğuyan kremamızın üstü gördüğünüz gibi kabuk tuttu ama bunun da bir çözümü var. Blender'a tutarak kremamsı bir hale getireceğiz tekrar. Blender tuttuğunuzda daha akışkan ve daha güzel bir kıvam alacak.
Daha önce tabağa ayırdığımız kek parçamızı alıyoruz ve üzerine kremamızı döküyoruz. Kek tabanında kalan parçamızı da üzerine ters çeviriyoruz. Kek tabanında kalan parçanın üst kısmı daha düz olacağı için bu kısmı üstte kullandık. Şimdi kekimizi yarım saat kırk dakika kadar soğuması için buzdolabına kaldırıyoruz. Krem şanti ile kaplarken krem şantiyi eritmemesi için bu aşama önemli. Daha önce ayırdığımız pastanın üst kısmını mutfak robotundan geçirerek toz haline getiriyoruz. Bu tozu krem şantiyimizle pastamızı kapladıktan sonra üzerine süs olarak kullanacağız. Tozumuz hazır. Pastamız soğuduktan sonra krem şantiyimizi hazırlıyoruz. Bir paket krem şanti ve iki yüz milim soğuk süt. Krem şantinizin kullanım kılavuzunda daha farklı bir süt miktarı yazıyorsa onu kullanın. Sütün soğuk olması önemli. Krem şantinin kıvam alabilmesi gerekiyor. Pastamızı kaplarken video kayda girmemiş. O yüzden pastanın kaplama aşamasını kayda alamadım. Ama bu şekilde pastanızı krem şanti ile kaplayacaksınız. Pastamızı bu şekilde kapladıktan sonra daha önce hazırladığımız yeşil kek tozumuzu üzerine serpiyoruz.
Dilerseniz bu aşamada çilek, nar gibi kırmızı meyveleri de kullanabilirsiniz. Çok yakışacaktır. Ve pastamızı süsledikten sonra birkaç saat dinlendirmek için buzdolabına alıyoruz. Dinlenen pastamız servise hazır. Afiyet olsun. Tarifim hoşunuza gittiyse ve denediyseniz yorumlarda bizimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz kanala abone olup beğen tuşuna tıklamayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.